O zaman bir de çölyak hastalığı için ne önerirsiniz hocam?
Evet. Bakın çölyak tamamen pediatrik bir rahatsızlıktır. Yani e, ilkokul çağındaki çocuklarda gözlenir, ileri yaşlarda bu olmaz. on beş, yirmi, otuz, kırk. E şimdi altmış yaşındaki insanda da çölyak var. Neden? İşte endüstriyel buğdayın sebep olduğu, bak endüstriyel buğdaydan bahsediyorum. Nedir bu? Endüstriyel buğdayın amacı nedir? Efendim diyor ben insanların karnını doyuracağım. E biz aç kalmalarını mı istiyoruz? E onun için protein oranını yükselttik. Yani gluteni yükselttik. Yani gliadini yükselttiniz. E, dolayısıyla e, gluten yükseldiği zaman işte bu ne yapıyor? Peptidaz diye orada bağırsağın geçirgenliğine engel olan durum ortaya çıkıyor. O enzim aktivasyonunu kaybediyor ve e, bu bağırsakların üzeri böyle halı yüzeyi gibidir. Tüycük, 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 tüycük. Öyle söyleyeyim değerli izleyicilerimize, bunu tıraşlıyor. Yani e, dolayısıyla gıdalar oradan içeriye girmeye başlıyor ve başlıyor ondan sonra inflamasyon dediğimiz olay ve çölyakla ilgili şikayetler. Eğer siz doğru buğdayı, endüstriyel olmayan ata buğdayınızı tüketirseniz Allah'ın izniyle hiçbir şey olmaz. Ama ata buğdayı yok da bu endüstriyel buğdayı tüketiyorsanız işte onun için e, nedir? Çölyakla karşılaşırsınız. Bu aynı zamanda geçirgenlik arttığı için bak endüstriyel buğdayda, buna biz sentetik buğdayda diyebilirsiniz. Artık literatüre bunlar sentetik diye geçiyor. Yapay diye geçiyor bu buğdaylar. Neticede ne oluyor? Kolesterolünüz yükseliyor. Halbuki ata buğdayı kolesterolü düşürür, şekeri düşürür. Bu endüstriyel buğdayda ise tam tersi yükseltiyor Hüseyin. Evet.
Peki ne yapacağız?
Şimdi burada yapacağınız şey çölyaka karşı beslenmenizi değiştireceksiniz. Ata buğdayı kullanacaksınız. Ata buğdayı. Bu çok önemli bir kriter. Hatta bununla ilgili yapılmış birçok klinik çalışma var. I B S mesela, Irritable Bowel Syndrome, hareketli bağırsak sendromu tamamen endüstriyel buğdaya bağlıdır. İşte orada ne oluyor? Ee, orada ne oluyor? Siz ata buğdayını kullanırsanız Siyez gibi, kara kılçık gibi, zerun gibi, topbaş gibi buğdayı kullanırsanız, e, kavlıca buğdayını kullanırsanız daha onlarca çeşidi var. O Hazreti İbrahim'in dolaştığı o Harran Ovası var ya, işte o topraklarda yetişen buğdaylar var. Yani o e, tek tek dağları üzerinde yetişen, yamaçlarında yetişen.
Evet.
Çölyak için yine yardımcı ve destekleyici olarak günlük yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar çörek otu tohumu yoğurda karıştırıp tüketilebilir. Eğer bu şekilde tüketmekte zorluk çekiliyorsa her gün bir yemek kaşığı kadar çörek otu yağı tüketebilirler.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz.